üç su bardağı ince bulgurumuzun üzerine bir buçuk su bardağı ılık suyu koyduktan sonra yumuşamasını bekliyoruz. Bakın böyle yumuşadı ince bulgurumuz. İnce bulgurumuzun üzerine tavuk göğsü kıyması koyuyorum. Bir orta boy soğanı doğradım ince ince. Onu da koyuyorum üzerine. Bugün tavuk etli köfte yapacağız. Onun tarifini vereceğim size. İnce bulgurun üzerine tavuk göğsü kıymasını ve soğanını koyduktan sonra iyice bir yoğuruyoruz. Soğanın da iyice ölmesi için. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı yeni açtım. Abone olur, destek olursanız çok sevinirim. Bugün de size severek yaptığım, çocukların da severek yediği tavuk etli köfte tarifini vereceğim. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer severseniz günlerinizde, misafirlerinize siz de yaparsınız. Aslında bu köfte iki elle yoğrulur ama ben çekim yaptığım için sanki acemiymişim gibi oluyor. Tavuk etinin e, siniri çıktı. Onu da aldım koydum kenara. Bakın şöyle iyice soğanı ölsün diye iki elimizle yoğuruyoruz. Bu köfteye un veya yumurta koymanıza gerek yok. Tavuk eti zaten e, çok sık bir şekilde tutuyor bulguru.
Şimdi üzerine doğradığım maydanozu koyuyorum. Nane, bir tutam kuru nane. Bu da dereotu kurusu. Tuzunu koyuyoruz. Kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, karabiber. Siz de baharatları damak zevkinize göre, göre koyabilirsiniz. Biraz da suyla elimi ıslatıyorum. Yoğurması kolay olsun diye. Dediğim gibi çekim yapacağım diye küçük leğene koymuşum. Şu an leğen dönüyor. Leğenle mücadele ediyoruz bakalım. Olmuş mu diye baktım arkadaşlar. Olmak üzere. Biraz daha şöyle kamerayı kapattıktan sonra yoğurdum ben. İyice malzemeler birbirine girdi. Hazır ettim bu şekilde. Elimi biraz suya batırıp şimdi şekillendireceğim. Yumurta büyüklüğünde aldığım köfte parçalarını böyle avucumun içerisinde şekillendiriyorum. Yuvarlak hale getiriyorum.
Köftelerimi şekillendirdim bu şekilde. Kızartmak için hazır ettim. Şimdi kızartacağız köftelerimizi. Az yağ ile tavada kızartıyorum böyle köftelerimizi. Tavanıza öyle çok yağ koymayın. Bakın köfteleri döndürdüm. Güzelce kızarıyor. Köftelerimizin son hali bu. Afiyet olsun, denemenizi tavsiye ederim.